Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Battle Gang. Bu oyunda benim istediğim şurada yabancı karakteri var. Uzaylı karakteri. Bunu arıyorum. Ve bugün bu karakteri alana kadar kasacağım. Evet, yanlış duymadınız. Belki bir saat, belki 2 saat ama kasacağım. Evet, şimdi başlayalım hemen. Evet, kral tekmeleyle devam ediyoruz. Şimdi kral olmaya çalışacağım. Hop, uçtum. Hadi hadi. Yenebileceğimi düşünüyorum. Silahım var benim, muz silahı. Hadi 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 hadi. Evet, hayır, tacım düştü. İnşallah mermim dolmuştur. Koşmam gerek. Hayır, adama kafa attım. Tak tak tak. Aa, tren beni vurdu. Gülme. Gülme komşuna gelir başına. Adama tak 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 tak. İşte bu. Hadi. Evet, bizimkinde şu an. Nereye attım ben ya? Bizimkini öldürmesi için attım herhalde. Hadi bayıl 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 bayıl. Evet, bayıldı. Aa, bayıldım ben de galiba. Adamın üstünden geçti. Bir. Tak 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 tak. Hadi. Gül. İşte böyle. İşte böyle adamı yenerler. Evet, maç bitti. Yeah, zafer.
Bu pasta aşmış. Kırmızı süt açmış.
Kupaya geleceğiz. Evet. Bu sefer hızlıca ulaşmam gerekiyor. Hop. Hadi. Hayır. Hayır. Yenmem gerekiyor. Çok stresli bir şey bu. Çok stresli. Çok stresli. Uçuyorum göklerde. Kartal gibi. Hadi hadi hadi. Bam bam bam. Tak tak. Hadi. Hay. Arkamdaymış ama canı azdı. Hadi. Düş. Görüşürüz. Tık. Tık tık tık. Nereye sıkıyorum ben ya? Hop tık. Tık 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 tık. Ve ta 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 pa. Of, çok iyi koydum. Hadi bay. Mor lider durumda mı?
Ya gelemezsin. Gelemeden tararım seni. Tak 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 diye. Aa, ay. Rakip köpkelenmiş o galiba. Da ben nasıl uçuyor? Aa, uçmak gayet iyi oldu aslında. Orada kimse sana vuramaz. Sen de kimseye vuramazsın ama burada vurmaya gerek yok zaten. Gelmelerini bekliyorum şu an. Hatta ben gideceğim. Aman gerek kalmadı zaten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, kutuyu açıyoruz. Hayır ya, çıkmadı. Aa, 800 kupa olmuşuz. Simayı açayım. Ama çok da değerli bir şey değil. Evet, güçsüz de ayna klonu oluşturuyor. Hemen göstereyim. Normal maçta bunu göstermeyeceğim tabii ki de. Şu şekilde deneme yerinde de yapacağım. Ha, evet, futbol modu da var. Videoya iyi like gelirse futbol modunu da oynarım. İzleyin şimdi, kas çalışacağım. Hop 1. Hop 2. Hop 3. Hop 4. Hop 5. Şöyle ben bir kasıp geliyorum. Evet, kastım. Şimdi gölge klonunu göstereceğim. Evet, gölge klonu bu. Ne işe yarıyor? Böyle adamları çifte dövüyorsun da bunun için daha iyi karakter var. Mesela uzaktan bu şekilde dövmek istiyorsun. <coughs> Ama diğer kedi karakteri daha iyi. Çünkü o gölge klonu oluşturuyor ve gölge klonuyla da adamları otomatik saldırıyor. Yani bir bot çağırıyorsun kendini koruması için. Basit. Evet, sonunda maç bir saatte başlamasını bekliyorum. Hayır, hayır, hayır. Adamı parçaladım. Evet, futbol haritasını da görmüş oldun. Gördünüz. Hadi, hadi, hadi kaçma. Hadi. Evet. Burada aşağı atma konuşamadım. Olmadığı için benim için daha kötü çünkü aşağı attığım an direkt fulleniyor mermim. Ama aşağı atmadığım zaman fullenmiyor direkt. Adamları yumruklayarak, bayıltarak almam gerekiyor ama ben de bayılıyor. Ne oldu? Bug'a girdi oyun. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 tempo.
Hadi aferin diğer goril. Goril hakaret amaçlı goril değil. Gerçekten adam goril. Karakter olarak da. <coughs> Kanguruyu parçaladım. Hadi kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Parçaladım onu. Kaçıyorum. Kaçacağım da ensesine şaplığa koydum. Hop bam. Tak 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 tak. Hadi parçalandım mı adam? Aa, adam öfke açmış çünkü ondan parçalandım ya. Çok güçlü o öfke özelliği. Hadi çok başa baş gidiyor şu an. Tak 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 tak. Hadi hadi. Neredesin? Hadi evet. Kafası, ağzına tekmeyi vurdum. Arkama doğru da bir tane vurdum. Şöyle arkama bakayım. İyi, kimse yok. Şu an şurada saklanabilirim. Kolaydı. Gerçekten kolaydı. Değilmiş. MVP kazandım. Yuppi. Evet, şimdi karakter değiştireceğim. Çünkü güzel bir karakterin varlığını unuttum. Aa, kutu açıyoruz. Yuppi. Evet, kalitesiz kutu açıyoruz. Gerçi de güzel bir şey gelmeyeceğini düşünüyorum. Aa, bir tane daha kötü kutudan varmış da yok, çıkmadı bundan da ya. <coughs> Evet. 50 parayı da buna harcadık. Aferin bana. Bu acayip iyi bir özel gücü var. Süperi acayip iyi. Ultisi böyle o kadar güçlü ki görmeden anlayamazsınız. Evet, yine başladı bizim mesai. Hop, hızlıca. Niye hiç kimse atlamadı ya? Bizim çocuk bizden hızlı atladı. Hadi. Ben senden daha hızlıyım çünkü ben çok hızlıyım. Hadi hadi. Ya dayak yiyeceğim ya dayak atacağım. Of, çok iyi. İnşallah bunda da aynıdır. Hop tık. Bakın ultisi böyle şimdi aşırı hızlı ve aşırı güçlü oldum ve durdurulamayız. Neredeyse durdurulamazım. Aşırı güçlü. Hadi ya fasulye. Fasulye. Oha, saniyesinde. Ya miyav dubli.
Oha. Tenereyle uçtum. Hayır atma lütfen atma. <coughs> Of ya. Olsun, son bir yıldızımız kaldı. Kanka görünmezsin anladık da kafandaki taç gözüküyor. Tık. Tut tut tut. Tut tut tut. Yavaş bir karakter bile yakalayabilir. Hadi. Hadi takım arkadaşlarım. Alo. Hadi. Hadi. Birkaç saniye daha. Kaçtım. Kaçtım. Yok. Sonunda ya. Bir saattir bekliyorum. Hala açılmadı o. Sonunda. Sonunda yani. Sonunda. Hadi. Bu da son tur bu arada. Hadi parçala. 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 Tamamdır. Şöyle kafama yedim galiba. Hayır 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 hayır. Sıkıştım ya oraya. Parçalandım ya. Niye hiç kimse tacı almıyor? Bunlar sadece savaşacağız sanıyor herhalde. Ya biri kesin öyle. Evet, Wayne'i at sen oraya. Alo taç bende kardeşim, bana da alman gerekiyor ya hani. Hani. Aferin sana ya bizim takım arkadaşı. Aa, şu jumpscare yedim. Hadi yaparsın, yenersin onu. Kanka sizin birbirinizle bir derdiniz falan mı var? Biz bu adamla taç için kavga ediyoruz. Siz birbirinizle fantazi için kavga ediyorsunuz. Anlamadım ben bu işi. Alo beyler. <laughs> Adamlar hiç bana dalmadı ki. MVP rankı rahatça kastım. İnşallah yine kutu gelir de kutu açılımı yaparız. Kutu için yeterli şey geldi. Öf ya, kutudan güzel bir şey çıkmadı. Bir saat oynayacaktım da vazgeçtim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.